Ne oluyor? Kim attı bunu?
Hızır! Sen misin yoksa? Hayır. Kabusunuz. Gaius Julius Caesar.
Ne yapıyorsun Pietro? Ne işin var burada?
Sırtımdaki hançer yarası iyileşti Brutus. Benim olanı almaya geldim. Altınları ele geçirdim. Görevimi başardım. Şimdi de Kalimnos komutanlığımı geri alacağım.
Ne diyorsun sen, saçmalama. Askerler, tutuklayın bunu.
Komutanınızı mı tutuklayacaksınız? Arkadaşlarınız gibi olmak istiyorsanız tamam, gelin tutuklayın. Bir haine mi itaat edeceksiniz? Yoksa bana mı? Gördün işte Brutus. Sapladığın hançer işe yaramadı. Sezar geri döndü.
Pietro yapma. Derviş elimizde. Kitabı ve onu çözecek kızı da ele geçireceğiz. Hızır'a da yarına kadar müddet verdik.
Güzel hazırlık yapmışsınız benim için. Artık bu işleri ben ele alıyorum.
Bunu yapamazsın. Unita Kalimnos'u sana vermedi. Onların vermediğini sen alamazsın.
Seni öldürürler.
Artık elimde öyle bir güç var ki Unita efendilerini bile ezip geçeceğim. Çok yakında herkes Pietro'nun kudretli dönüşünü konuşacak. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Ne diyordu şair Horatius? Hiçbir mutluluk sonu iyi biten acı kadar lezzetli değildir. Sizler ihanetinizle bana çok acı çektirdiniz ama artık sonuna geldik. Hayatımın en mutlu anını yaşıyorum şu anda. Seni kaybettiğim bütün sevdiklerimin yerine koymuştum. Hayattaki en yakınımdın. Ve sen yine bana bir sevdiğimi kaybettirdin. Bunun için seni asla, asla affetmeyeceğim. O bir hain olarak öldü. Cesedini denize atın. Kalimnos topraklarının bir hainin bedeniyle lanetlenmesini istemiyorum. Sen aşağılık bir korsansın. Seni öldürürken o kadar üzülmeyeceğim.
Dur, dur, dur. Dur. Bir şans ver bana.
Senin bu kadar yaşamana izin vermem zaten büyük bir şans değil mi?
Hızır'dan kızı ve kitabı istedik ama kolay kolay vermeyecektir. Adamlarımız onların bu tarafa doğru geldiğini söyledi. Ben onları sana getirebilirim. Hem de yarın. Söz. Getiremezsem öldür beni.
Sırf şu kıza olan merakımdan dolayı kabul ediyorum. Şimdi defol git ve şansını iyi kullan. Yoksa yanındaki adamlarım seni orada öldürecekler.